Elma sirkesi ya da üzüm sirkesini sabah aç karnına için. Ya böyle bir şey yok işte.
Aa, zayıflamak için ılık suya.
Doktorum burada. Yani midenizi delmekten başka bir halta yaramaz.
Der, evet, evet.
Allah aşkına böyle doktorlarımızı çok iyi dinleyelim. Bakın bunun altını ben çiziyorum. Ha sirkeyi kullanacağız, salatada kullanacağız. Ben onu yumuşatmak için demiştim ki zeytinyağıyla karıştırarak bir kavanozun içinde hatta azıcık limon, sarımsak, işte içine istediğiniz baharatı katın, kırmızı biber koyun, çarkalayın çarkalayın. Salata sosunuz olsun. O aroma sizi iştah açar.
Peki temizlikte?
Temizlikte nasıl yapacağız?
Zengin eder. Ha temizlikte her yerde var. Temizlikte üç aşamalı kullanıyoruz. Bulaşık makinesini temizleyebiliriz. Her şeyi parlatmada kullanabiliriz. Eviyeleri. Kireç çözer arkadaşlar. Çaydanlıkları şimdi anlatacağım. E buzdolabımızı temizleyebiliriz.
Ne kaldı geriye? Bütün evi temizledik zaten.
Şimdi e, bütün evi bununla temizleyebiliriz.
Tuvalette var mı bir şey?
Tuvalette de yapabiliriz. Ben sirkeyi ziyan etmemek için e, çarşıdan aldığımı inanır mısınız? Evde bir daha keskin sirke ürettim kendi kendime. Büyük bir kavanozda. E, balkona koyuyorsunuz. E, mevsimindeki koruk e, oluşmamış, tam olgunlaşmamış üzümleri koyun. Üzerine de suyu koyun.
Ha, koruktan sirke yaptınız.
Bırakın. Evet, bırakın güneşi otuz otuz iki gün sonra onu çok net kullanıyorsunuz her yerde. Çünkü sitrik asit, asit yani yağ çözücü.
Yani, yani ne yapıyor? Şimdi bana örnek verin.
Peki gidelim ama şöyle bir üstünden geçelim istiyorum.
E gidelim bir şey çözelim.
Çünkü o kadar çok malzeme var ki.
Bir sürü şey var burada.
Çaydanlığı ya da buraya getirelim.
Şimdi bakın. Şimdi yok oraya gidelim şey ama karbonatımız var. Burada biraz pamuğumuz var. Burada karbonatımız var. Suyla ve sirkeyle içine bir macun gibi hafif hale getirilmiş karbonatımız var.
Evet.
Gene çeşit olarak. Ee, elma kabuğumuz var. Talk pudrası var. Başka ne var?
Çamaşır sodası var. Tuz var.
Vanilya var.
E tabii e,
Tarçın var.
Tarçın var.
benim için mesela bayılırım, çocukluğumdan beri bayılırım.
Limon var.
Bu roman kadınlar satarlar, lavanta, tarçına. Ay ne güzel koktu lavanta. İnanılmaz bize.
Hocam şimdi şöyle yapalım. Ben merak ediyorum.
Şu çaydanlığı bir alıverelim.
Çaydanlığı alalım. Çaydanlığın içinde eğer kireç tuttuysa, çaydanlık bize doğru geliyor bu arada. İçinde kireç tuttu çaydanlığımızın. Çok teşekkür ediyorum. Çaydanlığın içi berbat durumda. Ne yapacaksınız? Hadi beraber görelim.
Üç tane iş yapılabiliyor, ben size söyleyeyim. Çelikleri ovmaktan vazgeçelim. Şimdi arkadaşlar ister istemez e, çeşme suyu, diğer sular da aynı şey yapıyor. Kaynaya kaynaya tabii kireci dibinde bırakıyor. Çok kolay bir yöntem. İçine sirke koyuyoruz. Bir istediğiniz sirkeden. Burada ölçümüz var Zahideciğim.
Ne kadar koyuyoruz?
Bakın bir bardağa döküyoruz.
Bunu da koyalım. Elma sirkesi mi?
Elma, armut, pirinç, elinize ne geçiyorsa her şeyin sirkesi var.
Üzüm sirkesi mi?
Evet. Ama tabii en pahalısını kullanmaya gerek yok.
Önce bunu önce e, ateşin üzerine koyuyorsunuz, hafif hafif ısıtıyorsunuz ve üzerine sonra biraz sonra, yani bir iki dakika sonra kaynar su ilave edip komple bir on beş yirmi dakika kaynattığınızda komple çözüldüğünü göreceksiniz.
Ya bunu çaydanlığı, sirkeyi koydum.
Parça parça. Evet.
Ocağın üstüne koydum.
Evet. Çok hafif kaynatıyorum.
Önce biraz çok hafif fokurduyor mu?
Çok hafif. Bir fokur, bir iki taşım der onlar.
Bir fokurduyor. Ondan sonra su ilave ediyorum.
Evet. Sonra kaynar suyu ilave ediyorsunuz. Daha seyrelmiş vaziyette. Önce yani bir etki, hani kimyasal etki olsun, direkt kireçle bu reaksiyona girsin ki parçalansın.
Ha.
Ondan sonra iyice çözülsün diye uzun bir süre kaynatmaya devam ediyorum.
Ben böyle böyle malzemeleri kullandıktan sonra, gerçi sirkeden bahsetmiyorum.
Evet.
Yıkamak çok çok yıkıyorum. Sanki o hani ya içtiğimiz çayda vesaire, nasıl yok öyle bir şey?
Yok öyle bir şey. Ne yapacağım? Bir, bir sürü su kaybediyorsun. Kaynat, kaynat, kaynat. Ya da yıka, yıka, yıka. Yani yapışan yapıştı, akıttığın akıttı. Çok yıkayarak bir şey çıkaramayız içinden. Bakın ne dedim?
Öyle değil.
Kaynatacağız.
Bunu kaynattıktan sonra ya da e, çözücü başka şeyler kullandıktan sonra özellikle temizlemeye çalışıyorum.
Hı. Tamam. Ha bir daha
Ama işte çok
Ha.
temizlemeye çalışıyorum. E çok gereksiz.
fazla yapmaya gerek yok diyor.
Yani bakın bulaşık makineleri o kadar planlı yapılmış ki bayanlar bulaşık makinesine sokmadan bir yıkıyorlar, sokuyorlar, bir yıkıyorlar, çıkarıyorlar, bir daha bir şey yapıyorlar. Gereksiz su israfı.
Ben derdimi anlatamadım. Bak sorunlu kadın yaptı beni, görüyor musunuz?
E ama çok gereksiz.
Yahu bunun şeyini nasıl sirkeyle suyu temizliyorum.
Ne gerek var?
Böyle mi kalsın?
Ay onu sen bir su koy, çevir, akar gider, kalmaz.
İşte onu diyorum. Hiç mi kalmaz?
Kalmaz.
Sirke kokusunu hiç sevmem ama.
Kalmaz. Sirke uçar gider, kalmaz.
Kalmaz.
Uçucu o.
Tamam peki.
Uçucu nasıl kalır içinde? Bunun içine iki gün sirke bırakırsan tabii leş gibi sirke kokar.
Sirkeyle ilgili hakikaten benim de böyle kuşkularım vardı ama bana elma sirkesi biraz daha cazip geliyor. Çünkü o daha az kokulu, daha...
Kokusu daha iyi.
Tabii tercih tamamen tasarrufu size bırakıyoruz. Ama mesela ben size tahta kaşıkları çok anlattım. Israrla anlattım. Hala yanlış yapılıyor zaman zaman. Buradan e, kaçamıyoruz. Hala işte suyun altında uzunca bırakılıyor. Lavabonun içinde bir küvete bırakılıyor. Ben şunu söylüyorum. Tahta kaşıkla ve tahta malzemeyle iş yaptıktan sonra biz onu bir mutfak bezimiz olsun. Renk ayrımı yapmak adına söylüyorum. Yani mutfakta eğer ki, bakın bu işte halk sağlığı adına çok önemli bir şey. Mutfakta sarı kullanıyorsanız banyoda yeşil maviyi tercih edin ki karışmasın, karışmasın. Çünkü siz bunları yıkamaya kalktığınızda işte evde temizlik yapan arkadaşlarımız, yardımcılarımız alıyor, karıştırıyor, sonra mutfak banyoya gidiyor, o oraya gidiyor falan. Ben çek...
Her tarafın kendi renk bezi olsun.
Ha renk ayıralım. Evet, bravo, yani bu çok önemli.
Renkle banyo, mutfak belli olsun.
Bunu ayıralım. Yani siz mutfakta yeri sildiğiniz bezin rengini bile ayırın. Ayırın. Çünkü bu malzemeler çok iyi bir malzeme. Çok kolay absorpluyor, suyu temizliyor, yağı bilmem ne, şunu temizliyor. Şimdi tahta kaşığı Ilık suda, bakın bunu ılık suya koyuyoruz. Sabunlamak diye bir şey yok arkadaşlar. Ilık sudan bahsediyorum. Kaynara yakında olabilir. Elinizin tutma derecesi var. Bunu batırdık. Tahta kaşığınızı lütfen bununla, bununla silin. Ondan sonra da yağlayın. İsrarla bunu söylüyorum. Kuru tahta kaşık bırakmayın mutfakta.
Yağlayın tahta kaşıklarınızı.
Çatlamasın diye.
Yağlayın, çatlatmayın. Şimdi bu, buradan devam edelim. Mesela getiriyor bayanlar meyveleri, sebzeleri lavaboya. Şimdi geçeceğiz birazdan oraya. Ben o Amerikanvari tavırları çok sevmem. Görürsünüz böyle yemek tariflerinde de poşeti açıyor, cart, yallah tencerenin içine. Ya ne kimyasal koydun içine, nereden geldi? Yıkanmış olabilir ama şunu unutmayın ki onlar koruyuculu malzemeler geliyor poşette geldiği zaman. Biz yıkamamız lazım. Siz bunu çok iyi yapabiliyorsunuz. Mesela biz diyoruz ki işte plastikten uzak durun. Burada plastik ürün kullanın. Kullanın. bir liraya, iki liraya onlarca kap satılıyor. O kapların içinde zaten pişirmiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Amaç ne? Bakın orada da sirke inanılmaz bir ürün. Bir bardak sirkeyi, bir bardak sirkeyi bir küvetin içine boşalttığınızda elmalarınızı, meyvelerinizi içine koyduğunuzda üzerindeki mum erir bir.
Dur küvet demeyelim de ona bir tane ne leğen diyelim bari.
Leğen diyelim.
Leğendi.
Evet, biz tabii sanayi adıyla söylediğimiz için küvet diyoruz.
Ha.
Onlar da bilirler.
Yani sonuçta meyveleri, sebzeleri, sebzeler dahil mi?
Evet. Özel kendi kabında.
Temizlemek için de kullanılabiliyor sirke.
Evet evet, ben bütün tencereler için söyledim. Yani sırf çaydanlık e, değil. Çaydanlık ya da e, işte e, demlik olabilir. Şimdi şöyle yapalım. Mesela buradaki tarifimiz şöyle olsun. iki, bir,
Bir kahve fincanı, iki kahve fincanı, sirke,
iki kahve fincanı ko- sirke koydum. Ben şimdi bunu demin ifade ettim. Direkt ateşin üstüne koyacağım. Bir böyle kaynar gibi olacak. Kenara çekeceğim. Ee, üzerine bu sefer iki misli, yani bu ne koyduk suyu? İki koymuştuk.
iki kahve fincanı koymuştuk. Şimdi dört mü yapıyoruz?
Evet, dört.
Ben yardım edeyim size hemen.
Çok teşekkür ederim.
Bunu niye yapıyoruz biz?
Dört defa koyacağız.
İçindeki iki, oluşan kireci mi?
İçindeki bütün kireci üç. Zaten doldu bak hayatım, görüyor musun?
Nasibiniz taştı derler.
Evet.
<laughs>
Şeye kadar geldi. Alalım suyu.
Lütfen. Şimdi bunu bir kere daha kaynatıyoruz.
Bunu evet artık fokurdayacak bir on beş yirmi dakika kaynattıktan sonra <clears throat> bunun içinde sirke kokusu kalmaz.
İçindeki bütün kireç gidiyor.
Kaynatıyoruz çünkü uçacak.
Bu sana söyleniyor Zahide.
Bak.
<laughs>
<laughs> Sen buraya gel de şu sirke kokusunu bir duy.
Bir daha bir daha bu bir, bir, bir daha bir daha bunu yıkama diyor yani Oğuz Hoca.
Şimdi normal çelik tencerem yok burada. Ee, eve gittiğinizde bakın çelik tencerelerinizin dibinde kara kara noktalar oluşur. Onun çözmenin en güzel yolu sadece o dibi kapsayacak kadar siz e, Sirke koyup kaynatabilirsiniz. Ya da akşamdan yediğiniz bir iki elmanın kabuklarını e, ya da tatlı yaptınız. Ben elmayı kabuğuyla yemeyi tavsiye ediyorum size. Tabii ki çok önemli. Ama <clears throat> bir tatlı yaptığınızda tabii ki kabuğunu soyuyorsunuz. O kabuğu varsayalım ki bu tencereniz içine boşaltıyorsunuz. Üzerini kaplayacak kadar su koyuyorsunuz, kaynatıyorsunuz. Asla kara nokta oluşmaz dibinde. Karalar kalmaz.
Karalar bağlamıyor yani tencereyi.
Ya yani bunu niye söylüyorum ben? Tabii ki çok ihtiyacın varsa e, bir deterjan ürün kullanabilirsin. Ama ben hep kuzenime şunu söylerim. Erdem, her iş bittiğinde anında temizlik yapmalı. Yani birikiyor, birikiyor, birikiyor. Ondan sonra kazımaya başlıyorsunuz.
Zor geliyor zaten.
İnşaat yapar gibi haşırda huşur, ne el kalıyor ne ayak kalıyor ne bir şey kalıyor. Yemek biter bitmez tencere değiştirilir arkadaşlar. Ben e, Aytuğ'un demin gösterdiği tencerelerden ben de edindim. O içi seramik olanla.
Getireyim mi hocam?
Vallahi muhteşem bir <laughs> ürün. E, onu şöyle konuşmak istiyorum. E, içine lütfen metal asla sokmayın. Asla. Yani tahtayla, şu tahta kaşık mevzu, evde sana, sanayi tipi yemek üretmiyoruz. Yani ordulara yemek pişirmiyoruz. Seramik tencerenin sağlıklı olmasının tek yanı, çelik zaten hiçbir etkileşime girmez gıdayla. Ama seramik de girmez. Dolayısıyla seramiğin en büyük avantajı ne çelikten? Bir üstün tarafı var, yapışmaz yemek. Yemek bitti hemen silersin. Yıkamaya bile gerek kalmaz. Evet.
Süper vallahi. Ama içine şey kesinlikle metal kaşık
Peki siz
Metal asla girmeyecek.
sokmayacak.
Siz mutfağınızda iş yapıyorsunuz. Biz gene doğal ürünlerden devam edelim. Yani mesela
do- doğal ürünlerden önce bir elimdeki kovayı halledeyim.
e tamam, mesela çamaşır sodası. Hemen kovayı kaldırdın. Ben de diyorum ki Zahide hemen başlıyoruz.
Başlıyoruz. Neye başlıyoruz?
Heyecanla baş. İki böyle tahta kaşık olsa bu daha iyiydi.
Ha.
İki kaşık karbon şeyi atıyorsunuz, çamaşır sodasını suyun içine atıyorsunuz, karıştırıyorsunuz.
Suyun içine
Al ondan şeyi, camları sil. Bunun içine koyduğunuz çamaşır sodasının miktarının artmasında da bir zarar yok. Yağları çözer, kirlilikleri çözer camın üzerindeki. Şimdi sizin burada yapacağınız önemli bir şey var. Gaz, gazete, eski gazete kağıdını buruşturarak hani sileriz camları. Ondan iyi hiçbir şey temizleyemez. Ee,
Yani çamaşır sodasıyla sileceğiz. Üstüne de gazete kağıdıyla onu iyice
evet. Evet.
parıl parıl
parlatacağız.
Evet.
parlıyor o zaman.
Bizim çocukluğumuzdan beri çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi. Karbonatla e, fayans aralarını ovabiliyorsunuz. Bir eldiven giyip bunu yapabiliyorsunuz. Karbonatı ılık bir suyun içine yerleştirip ayaklarınızı e, o e, derilerini yumuşatabiliyorsunuz.
Ha, rahatlamak için.
Karbonatla dişinizi parlatabiliyorsunuz. Sigara kokusunu yok edebiliyorsunuz. İki tane karbonatla suyu karıştırılmış ürünümüz var.
Bu da sirkeyle.
Birisi sirkeyle. Eğer sirkeyle rahatsız oluyorsanız suyla, ama bu hiç kokmaz. Bakın bunu gezdirebiliriz. Öyle Bunu bir kül tablasının bir kabın içine yerleştirip odanızın bir kenarına bıraktığınızda evin içindeki bütün is, pas, yani sevimsiz kokuyu çeker. Kızlar başka bir şey daha tiyo. Anneannelerinizin, babaannelerinizin evinde deve tabanı diye bir çiçek vardı. Böyle koca koca yapraklı.
Aa, evet, hala var.
Şimdi efendim moda değil diye yok ettiler onu. O kadar muhteşem bir çiçektir ki o. Bir de büyük yapraklı kauçuk vardır. Onlar da havanın kir kokusunu çekerler. Evi mis gibi yaparlar. Onun için siz evde böyle köşelere bunlardan bırakın. Bunu haftada bir gün değiştirip
Aa.
Sirkeli karbonat yani.
atabilirsiniz. Sirkeli karbonat.
Yani siz bilmeden
Halımızı sirkeyle silebiliriz.
Evet, sirkeli
Peki
mikropları da öldürüyorsunuz.
suyla.
Evet, Arap sabunuyla sirkeyle
halıya bir zararı olmaz mı sirke?
Hiçbir şey pırıl pırıl yapar.
siliyorum.
Yok, tam tersi parlatıyor.
Pırıl pırıl yapıyor, evet.
Sirke doğal, bu sirkeyle karışmış karbonattı. Bir de normal suyla olanı vardı.
Suyla karışım.
Bunlar kötü kokuları çeker arkadaşlar. Evin sağına soluna, yani daha çok oturma odasına, yatak odasına gerek yok. Bıraktığımız bu ürünler e, birkaç günde bir değiştirmelidir, tazelenmeli, yenilenmelidir. Özellikle kış aylarında e, önemli olan e, ayakkabılığa bunun konması. Hmm. Çünkü e, biz ayakkabı kültürüne sahip değiliz Aytuğ'cum. Böyle bir sorun var. Yani bunu da konuşmak gerekiyor. E, bir ayakkabıyı giydiğinizde ertesi gün giymemelisiniz. Yani en az iki çift ayakkabınız olmalı. E, çünkü o ıslanıyor içeriden, terliyor ayağımız. Dolayısıyla bir e, kirlenme oluşuyor, bir koku oluşabiliyor.
Bir yirmi dört saat dinlenmesi gerekiyor.
Tabii yirmi dört saat dinlenmesi gerekiyor. Bunun için bir balkonda havalandırılabilir. Daha önce konuşmuştuk bunu ama evet.
Hatırlatmış olalım.
Şimdi kış, balkonda ıslanır. Ne yapacağım? Aynen bu şekilde karbonatlı sirkeyi hazırlayacağım. Ayakkabıların içine koyacağım. Ayakkabıların kokusunu çekecek. Yani ortamda ev kokmasın. Çünkü insanlar ev kokmasın diye başka bir şey yapıyorlar. Bunu görüyoruz. Sokak kapısına diziyorlar pazar gibi. Ben de ona çok sinir oluyorum. Kapıda ne işi var ayakkabıların? Peki.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bu karbonatı siz etiketlerin çıkarılmasında da kullanıyorsunuz. Bu benim çünkü hakikaten çok sıkıntılı olduğum bir konu.
Tabii.
Bu etiketleri bazı şeylerin üstüne öyle bir yapıştırıyorlar ki metalleri falan üstüne hayatta çıkmıyor.
Ne yapacaksın biliyor musun? Fön tutacaksın. Sıcak sıcak fön.
Öyle mi?
Ama bir de aynı zamanda da hani karbonatlı su belki yaparsan işe yarar mı?
Tabii yani ürünün şey, ya da etiketin yapışkanlığıyla çok önemli. Ben bulaşık makinesinde ben hiç kavanoz atmam, atamam. Yani e, onu mutlaka saklarım. Bir arkadaşıma misafirliğe giderken de doğal ürün götürmeyi tercih ederim. İşte çikolatalı, kakaolu, fındıklı, fıstıklı bir e, kurabiye yaptığımda onun içine koyar, işte üstüne bir fiyonk yapar götürürüm. O çok daha heyecanlı, zevkli oluyor. Dolayısıyla etiketi sökmek lazım. E, bayanlara her şeyi kavanozda saklayın diyoruz. Ve böyle e, bulaşık makinesinden çıkardığınızda yapışkanını sökmenin en güzel yolu hemen biraz karbonat ve bir e, şeyle e, parlatıcı süngerle bu işi yapabilirsiniz. Seramik tencerelerin için lütfen bu tip süngerle temizliyorsunuz.
Bu tip sünger derken bu neymiş hepsini sorayım.
Yani üzerinde hiçbir şey olmayan, üzerinde e, ovucu bir özellik taşımayan ve asla o tencerenin içine ovucu, ovucu hiçbir ürün koymuyorsunuz.
Delikleri olmayan.
Çok istiyorsanız azıcık deterjan, azıcık, bir damlacık, o kadar.